İnsan farkında olmayarak kendine imtihan açmaktadır. Cahiller iki çeşittir. Biri bilmez, ukalalık eder, zararına dokunur, işine gelmez, reddeder. Bir de alim olan cahiller vardır. Allah cümlemizi böyle olmaktan da muhafaza eylesin. Hepimizde de bundan pay vardır. Bir diğeri de adam bilir, okur, fakat velakin okuduğunu yapmaz. Onu eyleme dökmez. Onunla gönlündeki Allah'a erişmeye uğraşmaz. Fakat insanlara anlatır. Nefsini ıslah etmeyen gönüllü. Sözü nefsine, çirkin sözü ikazı nefsine olmayan dost. Akıllı ol. Söyleme, sus. Yaptığını söyle. Niye imtihan açıyorsun başına? Uyanık ol. Hele taife-i dervişlerde bu çok sık görülür. Biri gelir, ona yapması gereken bir şeyi söylersin ama sen yapmamış olursun. Hiç merak etme, ya yarın ya bir gün sonra. Hemen o işlerin başına gelir. Canlarım, İslam'a en büyük düşmanlığı işte bu iki güruh yapmaktadır. Biri cahiller, biri alimler. Alimlerin İslam'a vermiş olduğu zarar ve zakirlerin İslam'a vermiş olduğu zararı kafir veremez kolay kolay. Allah münafıklardan da muhafaza olsun. Biz niye bilmek isteriz ki? Neyi bilmeye uğraşıyoruz? Bildikçe açlığımız neden ki? Neyi bulmaya çalışıyoruz? Neyin derdindeyiz biz canlar? Hedefimiz nedir bizim? Yoksa sadece bir kitap okuduğumuzda orada bahsedilen kişi, er kişi olabilir bu, ideol kişi olabilir bu. Ne bileyim, herkesin kendi sahasında fantazisi vardır. Yani fantazi deyince kafanız saçmalıklara gitmesin. Yani bir düşünce vardır, biri savaşçı fantazisi vardır, birinin gönül fantazisi vardır, birinin aşıktır derdi. Benim e, belki aşık olduğum Habbab'dır, seninki Musab'dır radallahu anhüma, birininki Hazreti Hamza'dır radallahu anhüma, yiğitliği öndedir. Biri Hazreti Ebu Bekir'dir, vur eline ekmeğini başından al, başını da verir dahi sana. Artık senin gayen, hedefin kimdir? O senin bileceğin iş. Ama velakin bir yol olmamaktadır. Neden kendimiz için bir olan meseleyi herkese tek eylemekteyiz? Hepimizin annesi farklı, hepimizin vatanı farklı, hepimizin milleti farklı, ayrı ayrı milletler de olabiliriz. Yani şu andakilerin vatanı farklı değil burada. Ama milletleri farklı olabilir, anlayışları farklı olabilir, kültürleri farklı olabilir. Allahü Teala'ya giden yolların sayısı, aziz dostlarım, mahlukatın nefesleri adetincedir.
Sen bir yol bulabilirsin kendinden Allah'a. O yol senin yolundur. O yoldan yürürsün. Ama bir tek yol çizersen Allahu Teala'ya, herkes aynı yoldan gidemez ki. Gaye ana yoldur. Gaye sırat-ı müstakimdir. Ehl-i sünnet vel cemaat yoludur. Eğer ki sevda yoksa, eğer gaye yoksa, eğer maksat yoksa, beşin üstüne beş de katsan seni yormaktan başka işe yaramaz. Ama velakin, ama velakin, kul hakka ermek noktasında bir sevda tutarsa kendine, sevdalanmış kullar tutarsa kendine, hani nasıl sevgilimiz öyle diyorlardı, biricik sevgilimize, hani hiç kullanmadığımız bir isim olsa ya, o isimle hitap etsek ya Resulullah'a, değil mi? Yani bazen farklı yerlerde kullandığımız isimler de oluyor. Değişik değişik ama onu sevgiliye söylerken tek olsa biz ona Resulullah diyelim. Allah'ın sevgilisi diyelim veya Habibullah diyelim. Sanki en doğrusu o gibi çıktı. Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir derya düşünün, deryaların damlalardan oluştuğunu düşünün. Yeryüzünün en büyük evliyası onun deryasında bir damladır en fazla. Deryalar damlalardan oluşur. Hani hırçın akar sular Fırat gibi. Öyle hırçın akanları da vardır suların. Yasin dinliyor musun? O yanındakini dur, o da dinlesin. Öyle hırçın akan sular vardır. Acaba bir sevdası mı var ki deryaya doğru akmaktadır? Nedir bunun sevdası? Hangi sevdayla akıyor ki deryaya kavuşmak mı muradı? O muratla akıyor olmaz. Nil'in çilesi de bir ayrı sanki, değil mi? Nasıl hasretinden kıvranıyor, kıvranıyor, dönüyor, dönüyor, dönüyor. Her şey bize aşkı anlatır. Ama biz köpeğimize aşkım diyoruz. Biz çocuğumuza aşkım diyoruz. Eşimize aşkım diyoruz. Saçma sapan şeyler aşkım diyoruz. Peki Allah ve Resulüne ne diyeceksin? Hangi isimle hitap edeceksin? Aşkım Mevla'ya ne yakışıyor? Şöyle aşkım deyince öyle değil mi? Yani Resulullah'a ne yakışıyor değil mi? Dostlar, özlem yoksa, hasret yoksa, arzular yoksa, sevda yoksa, o sevdanın derdi çekilmiyorsa, o kul sadece bir başka kullar kendini görsün diye riyakar bir alemde yaşar.
Sana Allah'ın verdiği en yüce şey sevdadır. Sevdanın bir önündeki adımsa derttir. Bazen sevdalanamamanın sevdası derttir arkadaşlar. Neden sevdalanamıyorum ben Resulullah'a? Neden Bilal-i Habeşi radıyallahu anh'a Resulullah sahibi, biricik sevgilisi Mevla'ya kavuştuktan sonra ezan okurken eşhedü enne aslında şer söyleyemezdi. O pelteklik vardı dilinde biraz. Hatta pelteklik değil. O bölgede pek şey harfi kullanılmadığından telaffuzuna ters gelmekteydi. Peltek biziz estağfurullah. Haddimiz değil ona bir şey söylemek. Eşhedü diyemezdi. Eshedü derdi. Evet, Bilal Habeşi radıyallahu anh eşhedü en la ilahe illallah derdi. Eşhedü değil. Hatta bazen derlerdi ki ya Resulallah şey çıkmıyor. Onun sını sizin şınınızdan hayırlıdır derdi sevgili. Peki o ahirete gitti de sevgilisine kavuştu da ölmeden önce ölmenin güzelliğine kavuşmuş o güzel ve ölmeyecek bir güzel ve ebedi bu hayat dairesinde devam edecek ruhi haliyle o güzel gidince neden o eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyemedi? Hangi sevdaydı Bilal'in sevdası? Herkes anlatıyor hesabı bize. Her önüne gelen anlatıyor. Utanıyorum anlatmaktan. Hani dilime sanki eshabı konuşurken gıybetini fitnesini eder gibi geliyor. Bu ağızların layık olmadığını da biliyorum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağzına almaya, eshabı ağzına almaya. Ama maalesef yapacak başka bir şey yok. Adamın olmadığı yerde buraya koymuşlar. Başka da çaremiz yok ya. Bizim ne haddimize düşmüş Musab diyebilmek ya. Niçin bunlar geçti dertlerinden ya? Bunlar niye canlarından vazgeçtiler dostlar? Bunların ne istekleri vardı? Devlet kurmak mıydı dertleri? Hayır, Musab zengindi radıyallahu anh. Hayır, Ebu Bekir zengindi. Hayır, Hazreti Ömer radıyallahu anh'a ilklerden seyyidina selam olsun. O zaten o dönemin Dışişleri Bakanı gibi bir şeydi. Ona gerekmiyordu ki o tip şey. Ne buldular da her şeyi feda ettiler. O şöyle yaptı, bu yaptı. Gece gündüz televizyonlarda ashabın dedikodusunu dinliyoruz. Kitaplarda, orada, burada, şurada. Ama şunu sormuyoruz. Neydi bunların derdi ya? İnsanı harekete geçiren derttir değil mi? Sevdadır değil mi? Okuyalım. Okuyun kardeşlerim. Okumakta bir zarar yok. Tabii ki kültürü elde edeceksiniz. Ama bakalım o kültürü biz birileriyle onu titretme ne olur. Birileriyle tartışmak, birilerine üstün gelmek mi için okuyoruz? Allah aşkına sen kendini okuyorsun ya.
Sen kendini okuyorsun aslında. Sen kendini bulmaya çalışan birisin. Sen kendini bulmaya çalışan biri olmasaydın Allah demezdi. Nefsini bilen Rabbini bilir. Sen belki bir ayna arıyorsun, bir aynada suret aramaktasın. Ha bu benim işte. Hani diyor ya gökteki yıldızlar gibidir sevgili sallallahu aleyhi ve sellem esas. Hangisi sana uyuyor? Hangisi seni yansıtıyor? Aslında onu aramaktasın. Ama ararken de bazen boşta kalmaktasın. Ha bu da olmadı, ha bu da olmadı. Hani bir şey duyarsınız, bütün bilgileriniz değişir değil mi? Kalır ama bilgiler, başka açıdan bakarsınız meselelere. Bunun gibi. O zaman demek ki, <clears throat> demek ki bize gerçek bir sevda lazım dostlar. Evet. Ve her şeyin üstünde olması lazım. Yaşam gayesi. Anam, babam sana kurban olsun ya Resulallah. Şimdi diyor Ömer, canından da mı fazlası? Şimdi canım da kurban olsun ya Resulallah. Peki bunlar bu sevdaya nasıl ulaştılar? Bence can alıcı elzem nokta budur yani. Bu bir sevda var burada. Dertlerin dermanı sevdiğin kişiyle alakalıdır. Kardeşim kimi seviyor? Kimi seviyorsun, niçin seviyorsun? Sen olsun işte, başka bir şey değil. Bütün soruların cevabı budur. Bana sorsalar Allah Azze ve Celle şanuhu'ya otuz yıldan beri keremiyle Allah'ın bu yollardayız. Ona sevdalanmanın bir yöntemini söyle deseler, ben derim ki Allah için sevdiğin birini bul. Veya Allah'ı sevenlerle beraber ol, Kur'an deyimiyle yani. Çünkü insan, değil mi? Sevdiği insanla bir şeyler yapmak hoşuna gidiyor. Bazen mesela bazı alışkanlıklar vardır, hiç hoşunuza gitmez. Ama o sevdiğiniz toplumun içinde olunca sizin, size işler yani. Bir Ebu Bekir, bin Ebu Bekir eder. Samimi olan bir kişinin samimiyeti herkese akseder. Davan olur, gayretin alır. Hele bütün insanın ulaşması gereken ana noktaysa, üstadımın, pirimin buyurduğu gibi hiçliktir. Hiç olduğunu bulabilmektir. Sen hiç olmalısın ki o sende hep olsun. Yeter, oyalamayın kendinizi fazla. Oyalamayalım kendimizi fazla. Artık bu canlar ne zaman canana kurban olacak? Niye biz kendimizi öne çıkartmak istiyoruz canlar? Allah haşa öndekini hatırlıyor da geridekini hatırlamıyor. Görmüyor. Nedir bu dert ya?
Kurtarsın Allah bizi baş olmaktan. Kurtarsın Allah bizi önemli bir olduğunu zannetmekten. Hani bir gönlümdeki bir şeyi paylaşıp sonra bir fikre geçmek arzu ederim. Şimdi alimin derdini anladınız, cahilin derdini de anladınız. Niye bu yolda yürüyemediğimizi de anladınız. Sevdasızlık. Taraf değilsek taraftarların yanında olalım. Hiçbir mürşit, hiçbir üstad bir evladını ateşin içinde yakmaz. Dayanamaz, buna tahammül edemez. O donanımlara göre donanmıştır. Ama hiçbir mürşit de dergahında dengesizlik istemez. İster ki hep birbirlerini sevsinler. Yol Resulullah'ın yoludur çünkü. Bilmiyorum. Sadece paylaşmak istiyorum sizinle. Bana sorarsanız Resulullah'ı görmek ve arzu etmeyi şöyle izah ederdim. Nacizane gönülden bir bir yangıyla veyahut da sizinle paylaşmak istediğim yüreğimde, yüreğimdeki en derin sevgiyle şöyle derdim. Ya Resulallah, ben senin asrında olsaydım, elinden tutmak istemezdim ya Resulallah. Korkardım ki kirletirim. Hani o bir ağlayan kütük vardır, o da olmak istemezdim ya Resulallah. Sen ona dayanıyordun, belki benim içimdeki çirkinlikten sana bir gölge düşer diye korkardım. Ama kenardan böyle, hani sevgilisi vardır insanın, fakat utanır böyle bakamaz insanların içinde de, haya eder. Şöyle kenardan süzmek isterdim ama onun benim gözümle çirkinliğe bakmamasını arzu ederdim. Gözlerim, gözlerimin sana değmesini istemezdim ya Resulallah. Ama bir şey almak isterdim belki. Hani bir kedi olabilir bu. Hani bir köpek olabilir bu. Kapısının köpeği olup da kenardan kenardan o geldiğinde başımı ayaklarının arasına alarak kaçamak bakışla belki onu seyretmek isterdim. Çünkü, çünkü Resulullah Allah'ın aksidir dostlar. Allah Celle Şanuhu on sekiz bin aleme onun sevdasıyla vurulmuştur. Allah aşıktır kuluna. Allah aşıktır Muhammed Mustafa'sına. Allah idare ediyor onun hatırına. Bu gözler nasıl baksın ona? Nasıl onun güzelliğinden hırsızlık yapsın? Ama bir kelp olabilirdik belki. Belki de dokunabilirdik kabrine.
Yalnız gönlümden bir edepsiz murad ile sevmekteyim. Hani elinde bir şey olsa da al bunu kenara koy evladım dese ve bir dahi görüşmesek bile ben o taşı saklar, o neyse o fark etmez, onu başıma tac ederdim. Mezar taşım olmasına bile müsaade etmez. Onunla beraber gömülmek isterdim. Hiç sevdiniz mi Resulullah'ı? Hiç nasıl sevdiğinizi analiz ettiniz mi? Hiç tarttınız mı Resulullah'la sevdanızı? En çok, en çok senin yolundayım. Sen ne bildirdiysen o doğrudur ya Resulallah diyerek kayıtsız, şartsız, herhangi bir istek ve talepsiz sadece onun ardına düşmek isterdim. Tartın canlar. Allah bizimle, Habibiyle muhabbet ediyor. Yoksa Habibin sevdası sende. Bul be, olmadığına yan gönül. Ben bu derdi, bu derdi bana veren Allah'a şükrediyorum. Allahü Teala Celle Şanı'ya sonsuz hamdü senalar. Sen orada, ben burada mahcubu masum kaldık ya Resulallah. Söyle dinleyelim evladım. Ramazan evladım.
Medine yolunda güller kokar, orada ben burada ben neyleyim?
Kapat evladım.
Medine yolunda güller kokar, orada ben burada ben neyleyim? Hasreti kor olur, yürek yakar, orada ben burada ben neyleyim? Orada ben burada ben neyleyim? Hasreti kor olur, yürek yakar, orada ben burada ben neyleyim? Orada ben burada ben neyleyim? Orada ben burada ben neyleyim? Hak nasip eyle de ben de gidem, sen ol de Allah'ım ol de olur. Hak nasip eyle de ben de gidem, sen ol de Allah'ım ol de olur.
Ravzaya varıp da orada ölen, sen ol de Allah'ım ol de olur. Sen ol de Allah'ım ol de olur. Ravzaya varıp da orada ölen, sen ol de Allah'ım ol de olur. Sen ol de Allah'ım ol de olur. Sen ol de Allah'ım ol de olur. Gönül muradına adını yazmış, Yaradan ismini arşa kazmış. Gönül muradına adını yazmış, Yaradan ismini arşa kazmış. Cemalin görenler yıldızlaşmış. Orada ben burada ben neyleyim? Orada ben burada ben neyleyim? Cemalin görenler yıldızlaşmış. Orada ben burada ben neyleyim? Orada ben burada ben neyleyim? Orada ben burada ben neyleyim? Hak nasip eyle de ben de gidem. Sen ol de Allah'ım ol de olur. Hak nasip eyle de ben de gidem. Sen ol de Allah'ım ol de olur. Ravzaya varıp da orada ölem. Sen ol de Allah'ım ol de olur. Sen ol de Allah'ım ol de olur. Ravzaya varıp da orada ölem. Sen ol de Allah'ım ol de olur. Sen ol de Allah'ım ol de olur. Sen ol de Allah'ım ol de olur.